Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle boyama yapacağız.
Ne? Evet arkadaşlar.
Boyama challenge yapıyoruz değil mi?
Ben ağzımda bir köpek olanı.
Ne yapacaksın Efe sen?
<laughs> Ağzında bir köpek olanı. <laughs> Ağzında köpek varmış dedim
Köpeği mi boyayacaksın?
Ağzında köpek alanı dedi.
içinde. <laughs> Köpeği boyayacağım, ağzında da kemik var.
Ben de mor bebek yapacağım. Çok güzel bir
Evet. Hadi bakalım boyama challenge yapacağız. Kim güzel boyayacak?
Tabii ki burada en güzel boyayacak benim.
Hayır benim.
Tamam. Hadi boyalarınızı alın boyayın bakalım. Başlayalım.
Yok.
Efe sen hangi renk boyayacaksın köpeğini?
Köpek normal köpek rengine boyayacağım.
Köpek rengi hangi renk oluyor?
Bu.
O kahverengi.
Bu mu oluyor?
Evet.
Ha.
Ben saçını sarı boyayacağım.
Tamam başlayalım.
Sarıya bayılırım.
Efe dönder. Dönder köpeğini dönder.
Ha.
Köpeğin sana baksın.
Arkadaşlar taşırmayacağım bir gün.
Ya bir şey diyeceğim anne, ödül de olsun ödül.
Hep taşırıyordum.
Tamam.
Ödül cips.
Tamam.
Cips.
Cips alırım ben size.
Ama acı olmasa anne.
Evet acı almayacağım.
Video çekmeyi çok seviyorum çünkü hem eğlendiğim için hem de ödüllerden yararlandığım için.
Aa, taşırdım ya şuraya bilerek.
Taşırdın mı orayı?
Evet.
Tamam sen küçük olduğu için sıkıntı yok.
Ama görmedim.
Anne kimin kazandığını kim belirleyecek?
Arkadaşlar verir resim.
Anne ama biz o zamana kadar yiyemeyeceğiz bu cips.
Tamam ikinize de alırım ben. Olur mu?
Bu o zaman ödül olmuyor ki.
İşte böyle şeylerde ödül olmaması lazım. Kızım hemen ödül diyorsun sen ama.
Anne ödülsüz yarışma olur.
Olur.
Anne o zaman koşu yarışmalarında niye ödül var?
O koşu yarışması. Önde gider.
Bu da boyama yarışması.
<laughs> Hadi hadi çabuk çabuk. Kim tez boyayacak? Ama o zaman ne yapalım biliyor musun ödül almak için?
Hı.
İlk bitiren ödül alsın o zaman.
Ne? Ya anne ama
Hayır.
Evet.
anne Efe'ninki çok kolay.
Ama sen de Efe'den büyüksün. Çabuk boyuyorsun.
Anne boyamıyorum. Ben dikkatli boyamaya çalışıyorum.
Ben de.
Sen hemen kulaklarını boyadın bile, ben daha saçının bu tarafını bile boyayamadım. Ben gözlüklerini pembe boyayacağım.
Ben de köpeğimi yiyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın en sevdiğiniz renk ne?
Evet arkadaşlar. Sarın. Benimki turuncu. Çok seviyorum şöyle terzi iki renk kullanması. Çünkü hem ten rengi yapıyor hem de normal turuncu.
Evet. Efe bayağı boyadı.
Ben yavaş boyuyorum.
Efe senin köpeğin çok güzel oluyor. Çok tatlı köpeğin var. Hümeyra'nın bebeğinin saçları da çok güzel oldu. Gözlüğünü hangi renk boyayacaksın Hümeyra?
Pembe.
Ben rengi yapacağım.
Kemik.
O ben kafasını da bitirdim.
Ay köpek deyince bir videomuzda köpek görmüştük ya, yavru köpekler.
Evet.
O geldi aklıma.
<laughs>
Biz de görmüştük yavru köpek.
Değil mi? Aşağıki videolarımızda var.
Evet. Kısa video aşağı tıklamayı unutmayın kısa videolarda.
Bakabilirsiniz.
Hem de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar unutursunuz. Videoya gelmem ha. Gelmemi istiyorsanız like atın isterseniz.
Evet. Efe'yi daha çok görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ben daha saçındayım hala. Bir şey olmaz, bana.
Emin misin?
Belki almazsa.
Belki almayabilirim. Ödül mu? Normal zaman olsa alabilirim ama bu ödül. Ödül almak için ne yapmak gerekiyor kızım? Çok çalışmak gerekiyor.
Anne bir şey diyeceğim. İkinciye dolaşırsa benim ikinci olmam belli oldu ama.
Ama sen çok yavaş boyuyorsun. Efe çok hızlı boyuyor.
Ben dikkatli boyamaya çalışıyorum ama.
Efe hem dikkatli boyuyor hem güzel boyuyor. Bak.
Ama taşırıyor.
Yok işte taşırmadım.
Bak burada var, burada var, burada var, burada var, burada var.
Çok azıcık, azıcık.
Şurayı bilerek yanlışlıkla yaptım.
Çok az bir şey.
Görmedim. Bir de o şey yapıyor. Şey hızlı boyuyor, aralarında boşluk kalıyor. Ben boşluk bırakmamaya çalışıyorum.
Onları doldurun Efe. Ben bunu.
Dolduramam anne.
Neden? <laughs> Bir bakalım, yakından bakalım. Köpeğin çok tatlı oldu.
Anne buraya ne yaptığını anladım. Burası göbeği.
Evet, görmüş o başka renk olacak değil mi?
Evet. Buraya ten rengi yapacağım.
Tamam. Şimdi ben de bakalım.
Ben iki.
Ben saçında.
Koyalım. Bunu
Ten rengi nerede ya? Şu muydu?
Evet, tam burada. Evet. Evet.
Şu.
O da olabilir olur.
Bu. O biraz turuncuya çalıyor ama o da pembe.
Evet.
Bu biraz pembe.
Evet.
Çok konuştum. Çok konuşmayın arkadaşlar. Dikkatinizi bozuyorsunuz.
Sen herhalde bu gidişle ödül kazanamayacaksın.
Kim?
Sen?
Ben.
Evet.
Sen?
Ben.
Kazanabileceğim belli oldu.
Kemik.
Ya da bu yarışmayı vermeyecek. Vermem. Benim ama güzel oluyor.
Kemiğini de bitirdik ama. Mendil altında boyuyor.
Kemik.
Kemik de bitiyor.
Keşke arkadaş bıraksaydı.
Anne.
Evet.
Anne bunu arkadaşlar abone olursa bunun başka bir tarzını çekelim ama o şöyle olsun. Şey gözü kapalı renkli seçelim birkaç tane. Onlarla boyayalım.
Evet, olabilir. Gözü kapalı challenge yaparız değil mi?
Arkadaşlar bak. Bu bölüme gelmemi istiyorsanız like atın demiştim. Demiş miydim?
Evet, demiştin.
Efe boyadı ya.
Efe bitirdi bile, ağzı kaldı bir tek.
Arkadaşlar bu videoda benim rol bebeğimi göremeyeceksiniz ama.
Yok, senin boyamanı da bekleriz.
Ne? Yere boyadım.
Ne oldu? Bütün kırıldı kırıldı.
Arkadaşlar biraz arkadaşlar sakın videoyu geri almayın.
<laughs> Neden?
Çünkü bize boyadığımız anları da görsünler. En sonunda bir tek görmesinler.
Evet. Evet.
Heyecan.
Hepsini resimler değil mi?
Evet hepsini izlesinler.
Anne hayır beni dinle.
Anne benim gibi neden tatlı oldu öyle?
Anne bak ben bunu çok kullandığım için bunu kullanacağım.
Tamam.
Bu da yani belki renkten sindir. Sindir.
Arkadaşlar bakın bunlar böyle. Çok güzel. Bence en güzel
Önce en güzel şu kola. Pembe işte. Ben sevdiğime göre. Bu yarışmayı ben alıyorum biraz sonra. Yarışmayı alıyorum arkadaşlar.
Evet, yarışmaya çok az kaldı bence.
Yarışma cips olursun.
Evet.
Aldım. Aldım.
Sen daha bir saçını bitirmedin mi ya?
Evet anne çok zor.
Doğru.
Bitti.
Aa, kulakları varmış bunun.
Kulakları var, burnu var Efe.
O kulakları boyadım.
Evet, gözler boyanmaz, gözler renk olur.
Gözleri var. Burnu var.
Beyaz olur gözler.
Bu rengini boyayacağım.
Evet, burnunu boyayacak.
Bunu turuncusu olur. Burası da şu renk olur. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Ama Hümeyra sen çok geç kaldın anneciğim. Çok yavaş boyuyorsun. Çabuk çabuk boya.
Efe burnunu boyamaya başladı devam edeceğim.
Çabuk.
Selena gel buraya. El ayağın fokus fokus.
Yok senin.
Bakın.
Olmadı. <laughs> Kalemi de düşürdün yere.
Bitti.
Çok net.
Efe bitirdi. Hümeyra bitirene kadar Efe çoktan bitirdi. Göster Efe. Arkadaşlara göster. Efe'nin köpeği çok tatlı oldu.
Ama bence güzel olarak benimki seçilecek.
<laughs>
Benimki.
Tam seninki boşluk bırakmadan boyuyorsun ama. Sen çok yavaş boyuyorsun. Sen bu boyamanı beklersek biz var ya. Yani arkadaşlar bir saat herhalde senin bu boyamanı beklemesi lazım.
Oo, gece olur.
Ama o kadar da vaktimiz yok.
İlerletiriz. Var.
<laughs> Hadi çabukça boya bakalım.
Bir şey diyeceğim. Yüzünü hangi renk boyayayım? Bu boyayacağım.
Şimdi kameramızı kapatalım. Hümeyra'nın boyaması bittiği an geri açalım.
Anne ama çok az bittikten sonra.
Tamam.
Şu kadar bittikten sonra, yüzü bittikten sonra.
Tamam. Tamam, videoyu kapatalım şimdi. Hümeyra boyamasını bitirsin.
Şimdi sihirli hokus pokus yapacağım, kapanacak.
Tamam.
Hokus pokus.
Pokus.
Arkadaşlar sonunda bitiriyor Mira.
Hümeyra sonunda bitiriyor.
Son ayakkabıları kaldı.
<laughs> Ayakkabılarını da boya.
Aa, ben bir yerine boyayacağım.
Biz Efe'yle bekleye bekleye çok yorulduk ama Hümeyra.
Anne bu hayal gücü olacak ya. Gözlerin içini de boyayabilir miyim?
Gözlerin içi boyanabilir ama dışını boyama. Yok boyama, bence öyle kalsın oğlum.
Dur şuraya güneş.
Gözler her zaman beyaz olur.
Tamam güneş yapayım.
Tamam. Güneş yap kendin. Hümeyra ayakkabıyı da pembeye boyadı. Pes pembe etti kızımızı. Sarı saçlı, pembe kıyafetli
Bu kız
Anne güneşin yeşili.
gözlükleri de.
bir kızımız oldu.
Anne güneş çok sırıtıyor.
Anne bu lor bebek, lor bebek.
Anne gel.
<laughs> Güzel bir lor bebeğimiz oldu.
Anne bak güneş çok sırıtıyor.
Ne yaptın oraya?
Çok sırıtıyor.
Çok mu sırıtıyor? Hadi bakalım arkadaşlar son resimlerinizi görsün.
Bir dakika ben adımı yazacağım.
Tamam.
Ben de. Ben turuncuyla yazacağım, turuncu.
Hadi bakalım. Hümeyra hadi.
Sonra da kalp koyacağım.
Efe hadi resimlerinizi gösterin arkadaşlara. Efe.
Burada.
Efe göster.
Kalem yere düştü.
Hadi göster bakalım. Aa, son halini. Tam kalem düşsün, alır sonra. Arkadaşlarla vedalaşalım.
Ben de geleyim.
Hı, gel. Ay çok tatlı. Yakından. Ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çüş.
Arkadaşlar.
Almancamı konuşturuyorum.
Hadi.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hem de abone.
Tamam hadi. Evet, görüşürüz.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Görüşürüz. Bay bay.
Unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.